dokuz Ağustos'ta Erzurum'da başlayıp yirmi yedi Eylül'de Adana ilimizde sona erecek dokuz ayrı bölgede dokuz ilimizin bir araya geldiği asırlık birlik, sonsuz kardeşlik, terörsüz Türkiye için milli birlik ve dayanışma buluşmaları kapsamında yirmi Eylül'de başkentimiz Ankara'da gerçekleştireceğimiz bölge toplantısı öncesi bu hafta başından itibaren Sayın Vekilim ve teşkilat başkanlarımızla birlikte çalışmalarımıza başladık. Türk milliyetçilerinin bir meselesi var. Türk milletini koruma, yaşatma ve yüceltme gibi kutsal bir mesele. İşte bu yüzden biz bu ülkeyi karşılıksız sevdik. Biliyoruz ki Milliyetçi Hareket Partisi yalnızca siyasi bir parti değil, Türk milletinin varoluş iradesini temsil eden kutlu bir davanın adıdır. Terörsüz bir Türkiye, şehit haberlerinin gelmediği, anaların gözyaşlarının dindiği, çocuklarımızın korkmadan büyüdüğü bir vatandır. Birlik ve beraberlik içinde kardeşçe yaşadığımız, ay yıldızlı bayrağın her karış toprağımızda gururla dalgalandığı bir gelecek idealidir. Mücadelemiz sadece teröre karşı değil, milletimizin huzuruna, birliğine ve bekasına kasteden şer odaklarınadır. Terörsüz bir Türkiye, güçlü bir Türkiye'dir. Yalnızca bir temenni değil, Milliyetçi Hareket'in sarsılmaz kararlılığıdır. Gün kısır çekişmelerin günü değildir. Gün istismar siyasetine tahammül edecek gün değildir. Gün Türk milletinin topyekün ayağa kalkma, kenetlenme, tek yürek olma günüdür. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu şuurla çalışıyor, bu iradeyle yürüyor ve bu sorumluluklarla mücadele ediyoruz. Bu vesileyle yarın saat on dörtte Ankara Ato Kongresium'da yapılacak olan toplantımıza siz değerli basın mensupları aracılığıyla tüm vatandaşlarımızı davet ediyor. Cumanız mübarek, gününüz aydın olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Eski ilçe başkanımız, eski ocak başkanımız, teşkilatımızın her kademesinde yer almış kıymetli arkadaşlarımızla bugün Aksaray'da inşallah bu davetin finalini yapmış oluyoruz. İl başkanımızın da dediği gibi yarın ikide Ankara'da yapılacak toplantımız vesilesiyle bir haftadır daha önceki süreden beri biz S T K'larımızı il başkanımız, merkez ilçe başkanımız, il ocak başkanımız, dava arkadaşlarımızla birlikte ziyaret ediyoruz. Liderimizin davetini ulaştırarak davet ediyoruz. Geçen yıl liderimizin meclis grup konuşmasında yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört yılında Türkiye'nin gündemini değiştiren çağrısıyla, yani Türkiye'nin kırk yıldır terörden çektiğinin bilançosunu, maddi ve manevi bilançosunu ortaya koyarak bu işin artık sonlanması gerektiği söylemi, ülkemizin iki gündemi var. Bir ekonomik gündem, diğeri terör gündemi. Bu gündem, terörsüz Türkiye gündemi, Türkiye dışında da yankı buldu, dünyada da yankı buldu liderimizin bu çağrısı. Hiç kimsenin beklemediği bir zamanlama ve çağrıydı çünkü. Liderimiz daha önce birçok konuda ön alma siyasetinde, örnek veriyorum iki bin yedi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yetmiş bir milletvekiliyle girerek siyasetin önünü açan bir tavır alma, yıllarca istismar ya da başka konular olan başörtüsü konusunda ön alma, on beş Temmuz'da ön alma, yani muhalefet ettiğimiz dönemlerde de AK Parti'ye liderimizin Türk siyasetini önünü, demokrasinin gelişimini sağlayan bir lider olduğunu bütün Türkiye görüyor ve kabul ediyor. iki bin yirmi dört itibariyle bugüne kadar teröre harcanan paranın iki yüz otuz iki milyar dolar, bilinen kolay söylenen ama çok büyük meblağ bunlar. Şimdi üç yıl önce yaşadığımız depremin maliyetinin yüz dört milyar olduğunu, ekonomimizi bu şekilde bir sarsıntıya uğratmasının ana nedenlerinden birisi o. Daha önceki kriz dönemlerinde hükümet yedi milyar dolar bulmak, memura maaş ödemek için bu dönemlerden geçen ülkenin iki yüz otuz iki milyar dolar gibi yüksek bir kırk bin insanımızı kırk yılda kaybetmenin, beş bine yakın asker polis şehit vermenin maliyetinin artık bu işin bir sonlanması gerektiğini, bölgemizde Orta Doğu'daki gelişmelerin özellikle ülkemizi etkilemeye başladığı bir dönemde Suriye'deki, Irak'taki, Filistin'deki İsrail'in yaptığı insanlık dışı katliamların bir gün bizim sınırımıza da geleceğini, liderimizin iç cepheyi güçlendirme çağrısının karşılık bulması, bu karşılığın da birlikte sahiplenilmesi, ilk baştaki liderimizin söyleminde vatandaşımız da bazı sivil toplum kuruluşları da bir garipseme, bir şaşırma oldu. Ancak milletvekillerimiz, grubumuz, Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz, teşkilat başkanlarımız bu işi anlatmaya başlayınca vatandaşın ikna olmaya başladığını hep birlikte görerek yaşadık. Bunu da liderimiz dokuz çarpı dokuz M H P'nin koalisyon iktidarı döneminde olduğu gibi dokuz bölgede seksen bir ilimizin dokuzar vilayetin katılımıyla salon toplantıları şeklinde bunu da S T K'ları, muhtarlarımızı davet ederek, e, bu işin ilk başta karşı çıkanların da bugün haklılığını, liderimizin haklılığını, Devlet Bey söylüyorsa devletin aleyhinde kesinlikle bir şey yoktur inancını sahada hep birlikte görüyoruz. kırk yıldır siyaseten önce ülkem diye, sonra partim, sonra ben diye, biraz önce saydığım ön almaların neticesinde Milliyetçi Hareket Partisi oy mu kazanır, oy mu kaybeder düşüncesi olmadan önce ülkem siyaseti yapan liderimizin bu tavrı sağduyu vatandaşımız sahibi tarafından takdir gördü. Gittiğimiz S T K'ların hepsi bu işin yanımızda olduğunu, artık bu işten kurtulması gerektiğini, özellikle Güneydoğu ve Doğu'da insanlarımızın gündüz ayrı, gece ayrı P K K'nın yanında ya da devletin yanında görünme, çalışma eğiliminden kurtulduğunu, bugün Hakkari'deki insanımızın rahatladığını, Hakkari'nin en işlek caddesine Devlet Bahçeli ismi verildiğini kamuoyundan hep birlikte takip ediyoruz. Biz buradan şehit ailelerimizi, gazilerimizi ziyaret edeceğiz arkadaşlarımızla, heyetimizle birlikte. Ulu Cami'deki cuma namazımızdan sonra da inşallah Ticaret ve Sanayi Odası'nı, Aksaray Ticaret Borsası'nı ve daha sonra Ziraat Odası'nı ziyaret ederek bugünkü programımız noktalanacak. Yarın saat on kırk beşte Ağaç Tesisler önünde teşkilatımızla birlikte hareket edeceğiz Ankara'ya inşallah bu toplantı için. Tabii diğer teşkilatlarımız Ortaköy, Gülağaç'ın otoban üzerinden, eski teşkilatımız Yunak üzerinden Ankara'ya hareket edecekler. Yarın Aksaray'ı, Aksaray'ın sesi olan bizlerin sesini Aksaray'a duyuran özellikle siz basın mensuplarını, başta sizi, sizler aracılığıyla tüm Aksaraylı hemşerilerimizi yarınki toplantımıza davet ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.